Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 12 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Koç burcu ile başlıyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu, Koç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 12 Ekim haftasında sizleri neler bekliyor? Birlikte görelim. Arkadaşlar bu haftaya siz geride bıraktığınız, aslında bitmiş gibi gösterdiğiniz ama bir türlü içinizde bitiremediğiniz ve karşı tarafında sizi bitirmediğine inandığınız bir ilişkinin yoğunluğuyla başlayacaksınız. Ben bu ilişkiyi yarım bıraktım, ben arkamı döndüm ya da karşı taraf arkasını döndü ama biz yarım kaldık, biz eksik kaldık ve bizim daha yaşayacaklarımız, daha tamamlanacak olan duygularımız var. Enerjiniz sizin çok fazla olacak sevgili arkadaşlar ve bunu toparlamak adına ya da tekrar devam ettirmek adına, çünkü karşı tarafın daha dengeli olduğunu, daha dengede durduğunu ve hayatında şu anda hiç kimsenin olmadığını hissediyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu his olacak, oluşacak sizde ve bu hisle yola çıkarak bu ilişkiyi tekrar toparlamak adına karşı tarafa bir adım atmak ya da onu cesaretlendirip size adım atması adına bir yol, bir kapı açmak düşüncesine, duygusuna sahip olacaksınız bu hafta. Keza çok da dengeli olacağını da düşünüyorum. Çünkü gerçekten hisleriniz doğru, bakış açınız, görüş açınız doğru. Ciddi anlamda karşı tarafın sizi beklediğini, ya size gelmek adına sizden bir kapı açılmasını bekliyor ya da sevgili arkadaşlar sizin ona tamamıyla bir eylemle, bir telafiyle gitmenizi bekliyor. Geçmişten bugüne gelen bir duygu gündeminiz yoğunlukta olacak olarak görünüyor sizin bu hafta. Peki bakalım karşı tarafın enerjileri ne durumda olacak? Arkadaşlar karşı taraf evet yoğun bir sabır enerjisi içinde. Sabır enerjisinin haricinde sizin için çok dua ediyor. Belki eylem yapmak, belki de eylem görmek, eylem gelmesi adına sizler için çok dua eden bir karşı taraf var karşınızda. Ve aklınızdaki kişiyle ilgili sevgili arkadaşlar bu hafta bir mahkeme gündemi olabilir. Eğer ki mahkeme gündemi yok ise Bu hafta kendi bilinçaltında, kendi dünyasında muhakemesi çok fazla olacak olarak görünüyor. Muhakeme yapacak, sizinle olmanın ya da olamamanın ayrımlarını, eksilerini, artılarını analiz edecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar karşı tarafta. Ve bunun dışında aklınızdaki kişi de bir uzun yol hazırlığı, bir uzun yol yolculuğu bekliyor onu. Ve bu mesafede de daha net olarak düşüneceğini söyleyebilirim ben size. Bir yolculuk yapacak ya da yoldan gelen birisiyle ilgilenecek olarak görünüyor. Ama bunun dışında ne zaman kendi başına kalsa gerçekten bu yarım kalmışlığın, bu ilişkinin toparlanması adına dualar ediyor diyebilirim ben size. Peki enerjilere bakalım. <clears throat> Arkadaşlar sizin enerjinizde bir bereketlenme isteği var. Bir güçlenme, bereketlenme, ne olursa olsun hayatı kendinizin tarafına çevirme ya da güzel bakma, güzel görme enerjiniz yüksek olacak. Aynı zamanda <clears throat> değer vermek istiyorsunuz, değer görmek istiyorsunuz, değere dair hayatınızda birçok şey istiyorsunuz. Ve şunu da düşünüyorsunuz sevgili arkadaşlar, ben bir zamanlar bu kişiden çok değer gördüm ya da ben ona da çok değer verdim. Ama dengeleri kuramadık, dengeleri ayarlayamadık. Bu sefer yeniden başlasak, yeniden biz biz olmayı denesek daha dengeli, daha güzel bir şekilde bunu başarırız. Bu kapı bize açılır ve biz bu kapıyı kendi kendimize açmalıyız dediğiniz bir enerjide olacaksınız sevgili arkadaşlar. Karşınızdaki tarafa baktığım zaman düşüncelerinde zorlanıyor, duygularında zorlanıyor. Bazılarınızın aklındaki kişi karşı taraf enerjisinde dahi olsa arkadaşlar yanlış insanlara güveniyor diyebilirim ben size. Ama aynı zamanda da her şey bir tarafa, duygusu, bilinçaltı, enerjisi keşke bana gelse diyor. Ya da keşke benim ona gitmem için bana bir kapı açsa diyor. Netlik istiyor sevgili arkadaşlar. Aşk istiyor. Aklınızdaki kişi bu hafta buna yoğun olacak. Eğer ki sizin bir adım atmanız gerekiyorsa sevgili Koç burcu arkadaşlarım, bunu bu hafta yapın. Enerji çok güzel. Eğer ki aklınızdaki kişinin size bir adım atması gerekiyorsa ilişki dahilinizde, o zaman ona bir kapı açın. İnanın ki hiçbir kaybınız olmayacak diyebilirim ben size. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım size ne tavsiye edecek? <clears throat> Arkadaşlar bilinçaltınızı çok yoruyorsunuz. Düşüncelerle çok dolduruyorsunuz. Kurgulama da biraz var sanırım sizde ki burada böyle kartlarımda bunun gibi bir uyarı var. Ne olursa olsun çok düşünmemenizi size tavsiye ediyorum. Keza ki bir şeylerin yoluna gireceğine inanın ve bunun için bir mücadele, bir adım atma, bir adım görme ya da o size geldiğinde onu sevgiyle ağırlama, sevgiyle karşılama gündeminiz olacak ve yolundan çıkan, gerçekten dengesi kaçan, özellikle duygusal manadaki yaşamınız bir dengeye oturacak. Keza ki şöyle de bir uyarı var sevgili arkadaşlar. Düşünmek çok güzel ama bunu eyleme dökmektir zor olan. Eyleme dökmez de gerçekten geri çekilirseniz keza ki bu ayrılığı, bu yarım kalmışlığı hiçbir şekilde istemiyorsunuz. Ruhsal olarak, düşünce olarak biraz rahatsızlanabilirsiniz diye bir uyarı veriyorum size. En güzeli serin, sakin ve sabırlı olarak davranmak ve ne olursa olsun eğer ki ortada bir duygu, bir güzellik varsa, bir güzelliğin yaşanılacağı varsa bundan geri adım atmayın diyeceğim ben size sevgili Koç burcu arkadaşlarım. Bakalım iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Arkadaşlar iş yönünde finansal sıkıntılar da var sizde. Yalnız bu hafta tabii ki fırsatlar değişebilir. Daha bir düze çıkmanız babında değişebilir. Ama özellikle iş yönünde, maddi yönde nasıl söyleyeyim size? Böyle duygularınızda, kendinizde hani bir tembellik oluşur ya. Sizde bu hafta böyle bir durum var. Yani yapsam da ne olacak? Yani şu projeyi bitirsem de ne olacak? Ya da bu işe gitsem de ne olacak gibi bir tembellik oluşacak sizde. Ki bunu tabii ki yapmamanızı tavsiye ediyorum. Birinden bir destek istemişsiniz gibi görüyorum sevgili arkadaşlar. Tabii ki hepinize dahil değil. Uyanlar uyan kısımları alacak biliyorsunuz. Ama birisinden, bir eşinden, dostundan, akrabasından bir destek, maddi destek isteyen arkadaşlarım varsa beni izleyenlerin arasında bu desteği güzellikle göreceksiniz. İstediğiniz desteği alacaksınız diyebilirim ben size. Bakalım mavi destem, melek kartlarım sizlere ne mesajlar verecek? Ve tabii ki aşk kartımız.
Arkadaşlar su kraliçesi diyor ki merhametli, empatik, sabırlı, sevecen. İlişkiler yeni bir seviyeye taşınıyor. Sezgilerine güven. Kendine ve başkalarına özen göster. Ve düşünce muhafızı, kalbine dokunan bir konuyla ilgili konuşma yapma daveti alabilirsin. Meleklerin sana en mükemmel kelimeleri verecek ve parlak bir iş çıkaracaksın. Senden mentor olman istenebilir veya kendine bir mentor bulman gerekiyor olabilir. Bu konuyu profesyonel olumlu davranışlar sergileyen ve taze fikirleri olan bir kişiyle ilişkilidir. Bu kişi duygusal olarak hazır olmayabilir dedi melek mesajınız. Ve aşk kartınız diyor ki arkadaşlar, ilişkinde bağımlı olmamalısın. Siz özelsiniz. Dünyadaki hiç kimse bir diğeriyle aynı değil. Kimse sizden değerli değil. Kimse sizi üzemez. Buna izin vermeyin. Kimse size aşkta neyin doğru olduğunu söyleyemez. Herkesin kendi aşk doğruları vardır. Her gün aynaya bakın ve nefes alabildiğiniz için şükredin. Aşk sadece sizi mutlu etmek için var. Bunu asla unutmayın. Aşkta kendiniz olmayı başarırsanız ilişki sürecektir. Çok güzel bir mesajdı. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomdan görüşmek üzere. Bay bay.